Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsten dolayı maalesef videolarımıza uzun bir süre ara vermek zorunda kaldık. Bugün Manisa Gördes'te Gülsüm ablamızla beraberiz. Gülsüm abla biber nasıl ekilir bize bunu gösterecek, bunu öğretmeye çalışacak. Merhaba Gülsüm abla.
Merhaba Fatih, hoş geldin tarlamıza.
Hoş bulduk. Nasılsın Gülsüm abla görüşmeyeli?
İyiyiz Fatih ya, ne yapalım? Uğraşıyoruz işte biz, yaz işlerimiz çıktı. Bahçe yapıyoruz. Biber, domates ekeceğiz işte, başladık bakalım azıcık azıcık gari. Ne yapalım?
Şimdi Gülsüm abla nasıl yapalım, nereden başlayalım? Şimdi ilk önce bu suyun kaynağını mı öğrenelim?
Suyu burada kuyumuz var bizim Fatih, şurada ileride. Biraz ileride. Oraya dinamo koyuyoruz ceyranla. Oradan dinamodan getiriyoruz işte, bahçelerimizi yapıyoruz oğlum. Sonra damlama döşüyoruz.
İlk önce burayı karı traktörle mi açılıyor abla yoksa elle mi açıyorsunuz?
Evet, önce tarlamızı sürüyoruz güzelce Fatih. Ondan sonra biz yapamadık bu garık işini. Oğlan var benim 18 yaşında. O dedi baba ben yaparım dedi. Taktı pullukları bana, bu karıları çek dedi. Allah razı olsun. Yap, biz de tikeceğiz gari işte. Oğlan karılar açtı. Biz de tikeceğiz gari. Görev bizim.
Ne gibi hazırlıkları var abla fide olana kadar biberin?
Biz bunları geçen yıldan çekirdeklerini alıyoruz Fatih. Ergin olgunlaştıktan sonra, kızardıktan sonra çekirdeklerini alıyoruz, onları saklıyoruz. Baharın Mart aylarında bunları uyutuyoruz, toprağa ekiyoruz. Oradan bunlar bu hale geliyor, fidan haline yetiştiriyoruz. Ondan sonra bunları dikiyoruz bahçelerimize.
Bu fidan haline gelmesi ne kadar sürüyor abla?
1,5 ay, 2 ay işte.
Mart'ta dikiyoruz, Nisan, Mayıs'ın sonuna doğru ekme kıvamına geliyor.
Evet, Mayıs'ın sonlarına doğru. Evet, geliyor.
Ne tür biberler ekeceğiz abla şimdi?
Fatih hepsinden de dikiyoruz oğlum biz. Bunlar turşuluk acı sofraya kışın yemek için.
Şöyle yakından bir gösterelim.
İşte bak.
Biraz daha şöyle aşağı.
Bunlar.
Bunlar turşuluk acı biber.
Evet, turşuluk acı küçücük biberlerden bunlar.
Evet.
Bunlar da tarhanaya katmak için tırtırlı acı, çok acı bunlar.
Şöyle.
Tarhanaya katıyoruz biz bunları.
Tarhana biberi.
Evet.
Tamam.
Bunlar da normal sofralık,
Bunlar sofra normal yediğimiz biberler.
kurutma, işte normal yemek için.
Tamam. Sonuncu biberlerimiz
Bunlar da tarhanaya kırmızı kapya biberi bunlar.
kapya biber.
Evet.
Tamam.
Bu kadar Fatih.
Evet, şimdi dikim aşamasına geçeceğiz. Biberlerin hepsi aynı şekilde mi dikiliyor Gülsüm abla?
Aynı dikiliyor Fatih ya. Hepsi aynı dikimi.
Dikerken şimdi nasıl yapıyoruz abla? Öğrenelim onu yavaşça.
Dikerken karlar kuru oluyor tabii ki toprak. Onları suluyoruz karı önce.
İlk önce adam akıllı suluyoruz.
Evet, suluyoruz. Ondan sonra baskılan. Bu baskılan aşımızın büyüklüğüne göre bunları dikiyoruz. 20'şer santim aralı.
20'şer santim aralıklı. Peki derinliği ne kadar olacak abla?
Evet. Derinliği 10 santim. Aşılarına göre işte. Aşıların büyük olursa derin oluyor. Ufak olursa 10 santim bile yeterli.
Yaprağından iki parmak aşağı gibi. O öyle mi?
Evet. Evet, aşılarına göre ayarlıyorum.
Bunlar ne kadar zamanda vermeye başlayacak abla?
Bunlar şimdi Fatih Haziran giriyor. 2-2,5 ay sonra bilen olurlar bunlar. Önce bu tutacaklar, çapa yapacağız. Diplerine ters koyup, gübre koyup. Ondan sonra çiçek açacaklar. Ondan sonra bibere dönecekler işte oğlum.
Bunu ilk önce dikiyoruz, biraz bekliyoruz, yanları otlanıyor öyle mi?
Evet. Tabii otlanıyor. Bunlar çok otlanıyor. Sulanıyor ya Fatih. Çok otlanıyorlar.
Daha sonra otlarını temizlemek için çapalıyoruz.
Çapalıyoruz. Evet. Çapalıyoruz.
Sonra sürekli sulayacağız mı abla onları yoksa
Haftada bir defa havaların durumuna göre yağmur yağarsa 15 günde bir. Yağmazsa haftada bir defa suluyoruz.
herhangi bir ilaç atacağız mı abla?
İlaç biz çok kullanmıyoruz Fatih. Böcek şey gelirse o zaman kullanıyoruz. Biz organik yetiştirmeye bakıyoruz köylü olduğumuzdan. Hani fazla ilaçla şey yapmıyoruz.
Hayvan gübresi falan mı atıyorsunuz abla?
Hayvan gübresi atıyoruz biz genelde. Çapalarken diplerine biraz biraz koyuyoruz.
Ne zaman atıyorsun abla?
Çapada, ilk çapada atıyorum Fatih.
Yani ilk otlar çıktığında
İlk otlar çıktığı zaman çapalarken böyle diplerine koyuyoruz birer avuç birer avuç çapa yapıyoruz. O çok dökmezse ondan sonra değil, sonra bir daha atıyoruz bir defa daha. Enişberlik zor Fatih. Böyle işte bunları yapıyoruz biz.
Bunların saklamak için tohumu ne zaman alınıyor abla?
Tohumu bunlar ta güz aylarında, sonbaharda. Bunlardan diplerinden birer tane, ikişer tane bırakıyoruz biz. Onlar kızarıyor, tam olgunlaşıyor. O zaman onları ayrı çekirdeklerini çıkarıyoruz. Birer beze çıkalayıp saklıyoruz biz.
Çekirdeklerini, yani içindeki çekirdeklerini çıkarıp saklıyoruz.
Evet.
Bir bezin içine mi, nasıl bir şey olacak?
İçindeki bezin içine yahut bir kavanoza koyuyoruz. Saklıyoruz. Poşete de koyabilirsin. Kurutuyoruz önce tabii. Yaş olmuyor. Yaş oldu mu bozuluyorlar.
Ne kadar sürede kurur tahmini?
Tahminen 2-3 günde sobanın kıyına yahut güneş olursa güneşe koyuyoruz. Sonbaharda tabii havalar soğuyor biraz. Ondan hava soğuk, kış olursa sobanın kıyına koyuyoruz 2-3 gün. Olmazsa güneşe koyuyoruz.
Sonra kavanoza.
Evet, sonra kavanoza saklıyoruz.
Evet Gülsüm abla, karığımızı bitirdik.
Karığı bitirdik Fatih. Bir karık biberi diktik.
Bu ne tarz topraklarda yetişiyor abla?
Bu normal tarla toprağında işte.
Bu evde
Kayır olursa çok güzel olmuyor tabii. O zaman sıcak oluyor. Yan veriyorlar biberler. Normal toprak olması gerekiyor. Taşlı olmayacak. Çok kayırlı olmayacak.
taşlık yere ekilmiyor.
Evet.
Evde ekme imkanımız var mı abla?
Olur, büyük tenekelere, saksılara yapabilirsin. Birer tane dikersin. Yetiştirebilirsin. Yemek için öyle birer tane koparıp balkonunda yetiştirebilirsin tabii.
Peki bize verdiği değerli bilgilerden dolayı Gülsüm ablamıza da teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ ol Fatih.